Da du da da du. Di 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 di. Aa bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Aa! Bunların çişleri gelmiş. Evet ilk önce yaptıralım biz. Mama. Ablam koy. Ama yapış. Oh be. Oh. Ay. Ay, kaka yapmışlar. Ay, ağzında içinde kaka. Ay. Çok kötü kokuyor. İğrenç. Annemizi çağıralım. Anne! Çağıralım. Anne! Anne!
Ne oldu çocuklar?
Ağzına kaka yapmış.
Aa çocuklar bu ne hal? Hii, Her tarafı batırmışlar. İnanmıyorum size çocuklar. Ne yapmışlar bunlar böyle ya? Aa bunlar biz ne yapacağız çocuklar? Silsek çıkmaz. En iyisi yıkayalım.
Anne!
Tamam mı?
Sabun kokularımız gerek.
Evet ben getiriyorum malzemeleri. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Çocuklar suyunu getirdim. Bunu hemen yıkamamız lazım.
Anne sabun.
Gelin bakalım. Buraya getirin bebekleri. Durun ben size şampuan getireceğim. Tamam mı? Bekleyin. Çocuklar şampuan da geldi.
Aa.
Evet bunlar şimdi yıkayacağız çocuklar. Suyun içine koyun bebekleri.
Anne.
Koydunuz mu? Durun.
Bu koku üstü otursun gel.
Evet bunları şimdi yıkayacağız çocuklar. Şampuanı dökelim böyle güzelce mis gibi olsunlar. Hadi yıkayın bakalım.
Anne bize. Anne. Çok pis. Ay, çok pis.
Hadi ay ne yaptınız hep bulaştırdınız ya suyun içine sokun. Yavaş yavaş durun.
Şuraya çekil. Muhammed
Hadi yıkayın çocuklar. Oo mis gibi oluyor. Sırtını iyice. Oo, çok pis kaka yapmışlar ya bunlar ya. Yaramaz çocuklar.
Daha yeni daha şey düştü. Yine kaka yapmışlar yine de. Yine.
Ha çıkıyor mu çıktı mı?
Çıkıyor.
Ay çok iğrenç ya.
Anne geriden sabun gerekli yetmedi.
Yeter galiba.
Yeter.
Ne oldu? Çıktı mı?
Öf elim kaşınmaya başladı.
Evet.
Benim.
Ay mis gibi oluyorlar bunlar.
Hatta sen niye suyun içinde ya?
Çocuklar bunları lavaboda durulayalım hadi. Gelin. Durun dur dur yavaş yavaş yavaş. Leğene götürelim durun.
İçine su. İçine su oldu bunun.
Bırak Fatma. Bunları durulayalım tamam mı? Bırakın.
Ana ördekciğim ne yapıyorsun sen?
Evet çocuklar alın bebeklerinizi durulayın. Al al al. Ay sizi.
İçine tut. İçine su akıyor.
Hadi durulayın güzelce.
Fatma ben de.
Yıkayın hadi bebeklerinizi. Ay ne kadar da pisletmişler.
Sen yapıyorlar.
Çıkmıyor. Artık dökme Fatma. Sadece durulayacağız.
Tamam.
Hı hı. Hadi.
Oy oraya da gir.
Uykusu geldi. Yıkayalım da yatsınlar. Hadi bakalım.
Ay şuralara da girmiş.
Tamam yeter mi? Hadi saralım. Getirin havluyu.
Evet. Fatma saçılmadı.
Hulusi havluyu getir de saralım hadi.
Sen de Yavrum.
Bak yerde. Hı?
Yıkanmışsın.
Getirin havlunun içine koyun çocuklar.
Hadi.
Koyun havlunun içine.
Koca gitti bu.
Koydunuz mu? Hadi getirin.
Koca gitti.
Hadi getirin bakalım. Getirin de yatıralım. Hadi gelin.
Şu pislik.
Hadi çocuklar uykusu gelmiş bunu uyutalım çocuklar uyutalım hadi.
Anne lazımlık da kaka.
Ay burada kalmış lazımlı. Bunu alalım buradan. Bunu ben temizleyeyim tamam mı? Hadi siz bunu yatırın çocukları yatırın.
Şöyle ıslanmasın diye şöyle ört.
Hadi yatırın çocukları. Heh. Kuruladınız mı?
Evet.
Tamam. Üstünde örtün uyusunlar. Tamam mı?
Yani bile ıslandı. Benim de.
İyi uykular.
İyi uykular bebekler.